Ee, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. E, bugün size çağanoz ayarı nasıl yapılır adlı videoyu çekeceğim. Başlayalım. E, ilk önce arkadaşlar çağanozumuz, çağanozumuzu aldık. İğnemizi de aldık. Şimdi şurada arkadaşlar iğnenin deliğinin hemen yukarısında bir tane boğum var. Oyuk, boğum. Çağanozumuzun ucu iğne aşağı doğru geldi. Çıkışa geçti. Biraz gitti gitti. Ondan sonra çağanozun ucu deliğin, şuradaki deliğin hemen üç milim yukarısından sıfıra sıfır girecek. Sürtmeyecek şekilde. Eğer sürterse bu sefer iğneyi e, ipi soyar. Onun için üç milim boğumun tepesinden çağanozun ucu boğumdan sıfıra sıfır girip ipi alıp yukarıya doğru verecek. Şimdi bunu makine üzerinde size göstereceğim. Şu anda e, makinamızın çağanoz ayarı kaymış. Plakalarını söküyoruz. Rahat bir ayar verebilmek için dişliyi de söküyoruz. Şimdi burada gördüğümüz gibi arkadaşlar çağanoz ayarı kaçık bunu. Şimdi arkadaşlar burada demin dediğim gibi iğnemiz aşağı doğru geldi. Şimdi yukarıya doğru çıkacak. Şimdi biraz uzak kaldı. İlk önce arkadaşlar vidaların hepsini açıyoruz. Çağanoz ucunun hemen hizasındaki vidayı bir tatlı sıkı yapıyoruz. Böyle tatlı bir sıkı yapıyoruz buradan. Buradan çağanozumuzu ileriye geriye sağa sola rahatlıkla oynatabiliriz. Çağanozumuz biraz uzakta, onu bir yakınlaştırdık. Şu an ayar güzel. Tekrar kontrol ediyoruz. Tamam. Ondan sonra vidalarımızı sıkıyoruz.
Vidalarımızı güzel sıkıyoruz ki bir daha kaymasın. Şimdi dişimizi takıyoruz. Vidalarımızı sıkıyoruz. Dişlimizi ortalıyoruz. Plakamızı yerleştiriyoruz. Ayağımızı takıyoruz. İpimizi de takıyoruz. Mekiğimizi de takıyoruz. Hemen ipimizi tutup şu an ipi aldı. Şimdi parçada deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an makinemiz dikiyor. Gayet de güzel dikiyor. İleriki safhalarda makinenin farklı ayarlarından da size tekrardan bahsedeceğim. Şimdilik herkese iyi günler.